Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli dördüncü yıl dönümünde Yürekler Anadolu'da birleşti. Anadolu'nun kapılarını milletimize açan Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli dördüncü yıl dönümünde kalplerde derin bir gurur ve manevi coşku yaşanıyor. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde Sultan Alparslan komutasındaki kahraman ordumuzun kazandığı bu büyük zafer sadece bir savaşın değil, bir milletin kaderinin yeniden yazıldığı tarihi bir anı simgeliyor. Sultan Alparslan ordusuna yaptığı iman dolu hitapla zaferin sadece kılıçla değil, sağlam bir inançla kazanılacağını gösterdi. "Ben de içinizden biri olarak savaşacağım" diyerek askerlerine cesaret veren Sultan, Anadolu topraklarını bir vatan kılma idealinin ilk adımını attı. Malazgirt, bu toprakları yalnızca bir coğrafya olmaktan çıkarıp, şehitlerin kanıyla sulanmış, velilerin dualarıyla kutsanmış bir yuvaya dönüştürdü. O günden bu yana Anadolu, milletimizin sığınağı ve yeniden dirilişinin mekanı oldu. Bugün de Malazgirt'in ruhu bize umut ve dayanışma aşılayarak bu kadim toprakların değerini bir kez daha hatırlatıyor.